ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor. Sabahleyin yavan ekmek, yoğurt ekmek yediniz mi? 52 yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım. Ya Gülçinem gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. adamları rica ettim dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı beraber oturduk yedik ya. Ne görüyorsunuz gözlerimde? Bizi bu duruma düşürerler, hakkımı irade etmiyorum. Sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim şimdi. Be. Ekonomi rakam işi. Bir tane test kitabı olmuş 80-90 lira, bir yaprak test olmuş 50 lira. Ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi. Ben 19 yaşındayım, babam bana diyor evleneceksin, bir dala tutun. Şimdi ben bu durumda nasıl tutunabilirim? Ekonomi istikrar işi çocuklarıma nasıl bakıyorum nasıl ediyorum bir görün bakayım benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım ekonomi beklenti işi ekonomi gözlerdeki ışıktır